Günaydın. Saat on iki. Ee, ben işlerimi hallettim. Cumartesi günü düğün var. Yetiştirebilirsem diye karanfilliğe başladım. Tabii görüyorsunuz. Şu anda yaş olanlar çok iri duruyor. Kuruduklarında normale dönüyorlar. İşte yapabilirsem. Bir yıl önceki gözlerim olsa çok rahat yapardım. İnanın bir yılda o kadar çok şey değişti ki. Ben Miyuki'yi, e, Miyuki boncuklarını bilirsiniz belki. Onunla broşlar yapıyordum. Şimdi hala boncuklarım var. Yapmak isterim ama bilmiyorum, inanın gözlerim çok hızlı ilerlemiş. Gözlüğümle yapmaya çalışıyorum bakalım. Hmm. Ama bu bir tanesini yetiştirmek istiyorum. Şimdi e, sıkı çekmeye çalışıyorum. Çok sıkınca da şey oluyor. E, karanfil yırtılıyor. Gevşek yaparsanız da malum karanfil kuruduğunda abartılı kuru olmasın, şey bolluk oluşmasın diye dikkat ediyorum. Orta karar bir hale sokmaya çalışıyorum. <clears throat> Mamuş şu, şu anda yukarıda yatıyor. İğnesini yaptım. Hmm. Ateşinde çok ilerleme yoktu. Bugün ölçmedim. Dün çok şey değildi. O yüzden iğneye devam ettim. Denedim şansımı. Antibiyotiği kıyamadım. Şu anlamda kıyamadım. Ciddi bir e, tabii ki rahatsızlık görsem açarım. Ama elimdeki iğneyle de düzelebileceğini düşündüğüm için onunla devam ediyorum. Bugün iğneyi yaptım. Kızdı bana. <laughs> E, dökülmedi gibi geldi. Görmedim aktığını. E, dışarıya verdiği zaman hesaplı, yani hesap edemiyorum aynı miligramda verebildim mi diye. Onun için böyle e, bakalım birazdan ölçerim onun ateşini. Yatıyor, uyuyor. Diğerlerinin hepsini dışarı saldım. Gelmesinler istiyorum. Biraz gezsinler. Sürekli kapı aç kapa, kapı aç kapa. Hmm, şey yani iki dakika geliyorlar, gidiyorlar, gideceğim, geleceğim, gideceğim, geleceğim. Bir sirkülasyon. Onlarla uğraşıyorum tabii ki. Ee, bu arada elim daha iyi. Gördüğünüz gibi şu diş izleri, şunlar diş izleri. Karanfil boyadı ellerimi. Çok kötü bir sonuç. Onun topçuklarını, ucunda toplar var. Bunları toparladım ilk önce. Biraz boyadı. Böyle şimdilik böyle biraz yapmaya çalışacağım. Daha sonra kahvaltı eder. Mamuşa da bakarım. Dün yayında maalesef şey oldu. Bir saldırı olmuş. Ben onu çok dikkate almadım. Farkında değildim. Yani ne olduğunu anlayamadığım için yayında da kimse olmayınca orada söylediler. Bir araştırdım. Ondan sonra anladım yayında olmayış nedeninizi ve olayların oluşunu.
Onun için e, kısa kestik. Hem zaten e, saldırıda da bayağı şehit vardı. beş kişi vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Daha artı bilgim yok. E, çok fazla haberle ilgi, ilgilenmem genelde. E, ama telefonda denk gelince bakarım. O gelmemişti. Daha yeni olmuş herhalde. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi de e, pelet kazanına karar verdim. Kazanı getirecek nakliye ile ilgili e, bir çözüm bulmaya çalışıyorum. E, Akçay'da bir nakliye buldum. Nakliyeci, pardon, Akçay'da bir kazan buldum. <clears throat> Konuşmamı da böyle size <laughs> tersine yapıyorum ama videoyu böyle başlattım. Şimdi tersine dönmek istemedim. E, pelet kazanını Akçay'da buldum. Orada işi olup da dönüşte benim kazanı getirecek daha makul fiyatlı e, nakliye bulmaya çalışıyorum. E, çünkü burada dört beş bin lira bir de onun kurulum bedeli var. otuz üç bin lira pelet kazanı bedeli var. Bir de yol otuz üç bin, beş bin daha otuz sekiz bin. E, işte getirme bedeli olarak e, direkt oradan getirilmesini istemiyorum. Yani oraya gidip işi olan bir aracın bu tarafı da gelirken boş gelmeyip hem benim, benim işim görülsün hem onun işi görülsün istiyorum. Bununla uğraşıyorum. İşte e, Ahmet Usta'nın dün eşini gördüm. Bakalım yani getir gelsin dedim, yani iş ormanda işi bitmiş. O da ararsa, bugün arar mı bilmiyorum. Ararsa işte işlerimizi hallederiz. Dolap siparişi, şu rustiklerin takılması ve bahçedeki e, sebze yataklarını söyleyeceğim. Yapar mı hiç bilmiyorum. Böyle bugünlük. Bakalım. Görüşürüz yine tekrar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bir komşu ziyaretine geldim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Size bu evi göstermek istedim.
Ee, Balıkesir'de yaşıyorlar ama buraya yazları geliyorlarmış. Bakın.
Motor motor.
Evin içine. Bana çok değişik geldi. Hani diyorsunuz ya köye gittiğin, köyde gittiğin evleri çek.
Ya. Değil mi?
Duvarların içine bakın. Tabii onlar sürekli kalmadığı için tam bir yerleşme alanı değil burası ama şöyle bakın. Alt katta ne var?
Bir bina var aynı böyle çekin.
Daire mi? Gene mi? Odalar mı?
Bir tek oda var aşağıda da. Güzel aşağıda güzel. Çekecek misin?
Çekeyim. Burayı yapayım. Aynen benim gibi. Benim odamdaki gibi dışarıya aydınlığı vurması için aracam. Burası dolap. Burası böyle. Tavanlarda yukarıdaki gibi.
Şurası bana çok enteresan geldi.
Sağlıcakla gidin.
Düşünsenize.
Afiyet olsun.
Şöyle yerleştirilmiş haline.
Sağlıcakla gidin. Yine gelin.
Burada sağlıcakla gidin deniliyor.
Size de.
Sağlıcakla gidin. Aşağı iniyorum. İnebilir miyim?
İn in kızım in. Dertler var Çiğdem.
Terlikle. Tamam.
İn. İn in.
Şöyle merdiven ineceğiz. <laughs> Giyemedim. Heh. Düşmeyelim. Depo gibi mi burası?
Aynen. <laughs> İstemediğin var Çiğdem.
He, burası da taş duvar. Yapılsa kullanılır.
Yapılsa kullanılacak. Çok güzel olacak.
Aa, bakın taş her yer yine. Depo olarak kullanıyor. Orası o da herhalde.
Aynen.
İki katlı çok güzel olur burası.
Çiğdem bir fasulye vereyim sana da.
Hiçbir şey verme, zahmet etme.
Niye? Zahmet olmaz dur.
Ben bir çekimimde. Düşünsenize burasını tadilat yapacaksın. Harika olur. Özellikle şurası salon ve mutfağın bir arada olduğu koca bir oda. Ay koltuklar da ne kadar güzelmiş. Ondan sonra şuraya da bir bir oda, aşağıda da. Burada banyo tuvalet mi var?
Hı hı.
Sonradan mı yaptınız?
Sonradan evvelden olmuş da Çiğdem.
Ha, siz ilave et.
Hı hı. Aynen.
Aa, köpekler.
Çok köpek sesi var değil mi ya? Köpeklerin sesi çok.